Mücürük kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Redball4 yani kırmızı topumuzu oynayacağız. Hoplayacağız, zıplayacağız ve bölümleri bitireceğiz. Nerede kalmıştık biliyor musun Azra?
Nerede kalmıştık ve karanlık fabrikayı bitiriyoruz.
Hemen söylüyorum. Karanlık fabrikanın boss'undayız arkadaşlar. Bugün bu boss kesinlikle bitecek.
İki gümüşümüz var yine.
Olsun. Olsun, hiç önemli değil Azra. Başaracaksın.
Korkuyla başlıyoruz.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Wow.
Allah. Şimdi bir tane vurduk. Hop, hepsi birden indi. Şimdi buradan böyle inecek galiba.
Galiba.
İki tane vurduk. Yo, ikinciyi kabul etmedi Azra. Vur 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 Azra vur. Orta mı inecek şimdi bilmiyorum.
Ha tamam tamam.
Tamam, yine sırayla iniyor.
Koş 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 koş. Tamam, 3 canı gitti.
Vur. 3 can kaldı Azra. Yapabilirsin.
Tamam.
Ay savaşına gidiyoruz. Çok heyecanlıyım.
Ah işte burası beni çok...
Şimdi bu ikisi gelecek galiba.
Evet, şu ikisi ve şu ikisi. Şimdi.
Evet, şimdi arkadakiler.
Şimdi.
Nerede canavar, nerede?
Ha! Oh.
Yapabilirsin Azra, yapabilirsin. Çok heyecanlı.
Hayır.
Canavar nerede?
Bir dakika.
Evet Azra, burayı da geçtin. Harikasın.
Hadi gel canavar.
Uyu lan, uyu uyu uyu. Uyu, senin gözlerine uyarım, uyu. O ne?
Eyvah bomba.
Bombalı boss geliyor. Git canavarı patlat.
Ha!
Aa, işte bu.
Dur, yine aynısını yapacağım eğer bombalı gelirse.
Ne geldi?
Gel bakalım bombalı.
Gel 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 gel.
Ha.
Aha, tek canı kaldı Azra, tek canı kaldı. Çok heyecanlıyım, tek canı kaldı.
Hadi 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 hadi.
Ay ne geldi? Aa, çok basit olacak böyle giderse. Hop.
Hadi.
İşte bu. Ay savaşına gidiyoruz. Bak nasıl öldürdük ama.
Patlıyor. Ay savaşı çok mu zor acaba?
Pıs diye söndün mü? Hiçbir fikrim yok.
Aa.
<gasps> 3 tane daha mı kurtardık? Yay! Yay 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 yay.
Ve karanlık fabrikalardan da çıkıyoruz.
Oh be, biraz yüzümüz gözümüz açılsın. Karanlık karanlık, o neydi öyle?
Ah, şimdi sırada Ay Savaşı.
Yeşil tepeler bitti. Ormanın derinlikleri bitti.
Karanlık fabrika bitti. Ay Savaşı.
Ay savaşındayız. Güzel güzel ilerliyoruz. İstemiyoruz. Ne oldu?
Aa, şu gümüşler yüzünden kabul etmiyor. Onun için bizim gümüşleri tekrar oynamamız gerekiyor. İlk 39 oynamak istiyorum.
Hemen hallederiz. Basit bence.
Ya zorsa?
Demek ki gümüşümüz olunca artık geçemiyor muyuz?
Galiba. Eski.
Azra bir şeyler. Bunun üstüne çıkıyordun Azra. Aferin.
Evet hatırlıyorum.
Yıldız bırakmamıştık biz sanki burada. Niye gümüş olmuş ki burası?
Ay!
Hayır.
Bak orası.
Ama geri dönmemiz lazım. Aa! Ne yaptın Azra?
Bir an geçerken düştü. O yıldız çok zor ya.
Aa! Azra bak lütfen. Ay savaşına geldik diye ben çok sevindim. Hallet bunu. Hadi yapabilirsin. Dikkatini ver tamamen.
Tamam.
Aferin. Öldür şunu. Canımız çok az bak, dikkatli.
Evet biliyorum.
Evet.
Kopan mı? Hatırlıyorum. Şimdi saklanıyorum.
Zıpladığında kopuyor mu? Tamam.
Hadi yapabilirim.
Şu anda her şey çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bence kazanacağız. Şu yıldız, evet, bu yıldız kalmıştı zaten.
Tamam.
Şimdi geçebilecek miyiz? Ha, burayı da mı oynamamız lazım?
Burayı hatırladın mı?
Burayı da mı oynamamız lazım?
Hı hı.
Şu benim geçtiğim yer değil mi burası?
Sen geç ya.
Hayır hayır hayır, hayır, ben korkarım.
Ama ben yine yanarsam.
Sorumluluk almak istemiyorum. <laughs> Dene bir kere, olmazsa ben geçeyim.
Dur, heyecanlandım.
Heyecanlanma. Heyecanlanma, yapabilirsin. Yapabilirsin.
Biraz daha bekleyeceğim ve... Ay.
Hadi Azra.
<gasps>
İşte bu. Aferin sana. Şimdi ne geliyor?
Bu ne?
Sanki Aysavaşı gelecek. Hadi Azra, hadi Azra, yapabilirsin. Bomba. Bay bay sana bomba.
Ha, oldu mu?
Madalya yükseldi dediğine göre oldu.
Bizim buraya oynamamıza gerek yok.
Çık bakalım olmuş mu?
Nasıl çıkıyoruz? Şuradan mı? Ha, evet. Olmuş mu? Olmuş.
İşte Aysavaşı geliyor.
Korkuyorum.
Başlatalım bakalım Ay Savaşı'nda bizi neler bekliyor.
Ne oldu?
Bu ne?
Oo.
Oy, bunun boss'u çok kötü galiba. Siyah siyah kafalar var.
Ha.
Evet, çok tatlı.
Evet.
Rengi falan çok iyi. İçimi açtı. En sevdiğim renk arkadaşlar mavi.
Değişik bir bölüm.
Evet, biraz dikkatli ol.
Ay kare mi olmuş?
Evet. Burada bir değişik.
Ay değişik.
İnceleye inceleye gidiyoruz arkadaşlar. Yıldız bırakmıyoruz.
Yok.
Bakın gördünüz az önce.
Evet.
Yıldız bırakınca geri dönmek zorunda kaldık. Bronz olmaz.
Bu sarı şey de ne böyle?
Dev yıldız mı? Ne oldu? Ha, seviyeleri böyle uçarak geçiyoruz.
Oo. Maviden çıkıyoruz, sarıdan giriyoruz.
Işınlandık adeta. Sihir gibi. Çok güzel.
Burası çok değişik.
O ne? Oraya nasıl gireceğiz Azra? Atla aşağı. Ama yer verme. Bak varmış ben yıldız.
Var mı?
4 yıldızı birden alalım. Buradan nasıl geçeceğiz?
Şurada bir yer var. Burada yıldız.
Şu an biz uçuyoruz arkadaşlar. Aydayız.
Yıldız ne kadar çok varmış burada.
Yer çekimi var mı ki burada?
Vardır ya. Yoksa zaten yani hep düşmeden gideriz hep. Yıldızda.
Lazer mi var orada?
Lazerlerimiz. Ay. Tam zıplayarak geçiyor.
Aa, harika. Sona doğru gideceksin. Evet.
Yıldız kaldı
Buradan yukarı çıkacağız sanırsam. Bayrak var ama orada.
yani.
Aa, bir şey mi oldu orada?
Bayrağı havaya kaldırdık.
Tamam.
Şuraya geçiyorum.
Evet, oraya atlayacağız. Yıldızımız var orada. Çok eğlenceli, çok maceralı bir şeymiş burası. Evet.
Ne oldu?
Hani sarı yer yok burada. Nereden gireceğiz?
Şurada bir alan var. Oraya mı gideceğim?
Atla bakalım. Hop.
Aa!
Aa, burası bitiyor. Uçtuk ve seviye 48. Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz.
Ay. Şöyle vurayım.
Üstüne atlayabilir, dikkat et.
Ay!
Isırdı seni. <laughs>
Dışarı çıkar inşallah. Evet. Ay yine vuramadım.
Neyse. Onlar vuramayınca da gümüş oluyor mu?
O yıldız veriyor ama.
Öyle mi?
Evet.
Hani vermedi?
Dur, geliyor. Şurada.
Madalya için anladım.
Ya bu. Şuraya vuracağım artık. Vurmuyor bir türlü.
Gel lan buraya. Kafana kafana vuracağım. Al sana kare kafa.
Hı, vurdu. Burası ne böyle?
Oradan nasıl geçeceğiz Azra? Ha, asansöre bin, asansöre bin.
Biraz ama burada bir şey var. Ne oldu?
Atla.
<gasps>
Aa, cız, olduk. Bence atlayacaksın. Bak dedim ben sana.
Evet böyle.
Hop.
Oh, burayı da bitirdik ama oraya geçerken düşmez miyim? Burada lazerler var.
Düşmediniz ki. Anne, ben oradan çok korktum. Burası hep lazer şey gibi, hani karanlık fabrika. Orayı nasıl geçeceğim? Ha, şuradan soldan.
Hayır.
Hop. Hop. Aferin sana Azra.
Gidiyorum.
Hop.
Lazerlere değmedim.
Seviye 49 oldu. Tamam, burada kalalım artık. Nasıl çıkacağım Azra?
Şuradan.
Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ay Savaşı'nda 4 bölüm geçtik şu ana kadar. Altın değil mi hepsi?
Hı hı.
Bundan sonra mağaralar. Red Ball'a veda ediyoruz. Çok üzüldüm. Aa, 50, 55, 60, 65, 70, 75 muhtemelen. Bitiyor benim kırmızı topum. Çok üzüldüm ama bölümleri tamamlıyoruz. Bu da iyi bir şey yani.
Yani.
Evet arkadaşlar, bir dahaki Redball oyununda Ay Savaşı'na devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Buradan böyle bastık mı gaza hepsi altın olur herhalde. Bir dahaki Redball oyununda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.